Var. Kraliçe vefat etti. Kral taht oldu. İşte şu
El Primo! Bullet Storm!
haberleri geldi.
Still friends?
Ready for another?
Bunun
Yeah!
dünyada da bir
Tibet teslimin ardından dünya ve
Hem Kraliçe Elizabeth'i anmak için toplanmıştı. Binlerce kişi gün boyu sarayın önüne çiçekler bıraktı. Öğlen kraliçenin anısına bütün ülkede çanlar çalındı. Saat 12.
Açıklaması geldi. Ve CHP ihale tartışması yakından takip edilirken CHP kaynakları Barış Yarkadaş'la
For pain and for glory! You wanna brawl?
HDP'lere bakanlık görevine geçmişi
Face of Fury!
Cumhurbaşkanı
¡Vámonos!
Sayın Genel Başkan Cumhurbaşkanı adayı olursa, genel başkanlığı bırakırsa buna genel başkanlığına Fenerbahçe için
Showtime. Primo Punch! Gloria! Adios, amigos!
Aynı nakaras gibi
Face of Fury!
Batı Trakya Yunanistan yönetimine seslendi. Meselesinin Batı Şehirlerin hakkını nitelendirmesi, azınlığın görüş ve taleplerinin dikkate alan bir çözüm getirilmesi çağrısında bulundu. Türk Dışişleri Bakanlığı da yeni müftü Mustafa Trampa'ya başarılar diledi. Yapılan açıklamada Yunanistan'ın Batı Trakya Türklerinin iradesine saygı göstermesi gerektiği öne sürüldü.
El Primo is here.
Ziyaret ettiği cemevine saldırılara hedef oldu. Cemevine giren şüpheli ateşe verip kaçtı. Şüpheliler tutuklandı.
Showtime.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etti. Hüseyin Razi Cemevi önündeki dilek ağacına
Ateş aldı yıllar
Cemevine gelen düzenlenen saldırının ardından hedef halk evde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da ziyaret etti.
For pain and for glory!
Hüseyin Razi.
For pain and for glory!
Efendim? Kim var mı? Bilmiyorum ki, hiç bakmadım. Olabilir de olmayabilir de. Çünkü ben kaç gündür almıyorum.
Merhaba Fari.
Efendim?
Kerem orada mı?
Hayır. Ben şu an kendim video çekiyorum.
Kendim video mu?
Evet. Bak videodayım. Brawl Stars videosu çekiyorum. Sen game over yaz, tamam mı?
Şey.
Game.
Tamam ben aşağı iniyorum, geliyor mu?
Hayır, asla.
Niye? Niye?
Telefon oynayacağım.
Kanka hadi aşağıda şey Efe oynayacağız. Kerem o işe oyundan çıkmıştı, onu bekleyeceğim ben de. Ben o zamana kadar aşağıdan geliyorum.
Hayır.
Gel hadi.
For pain and for glory!
Yukarı çıkmasaydın aşağıda kalırdım.
Ama yukarı çıkmak zorundayım. Karnım bitseydi.
Şimdi izin vermezler.
Ya hadi Esra istiyor ya.
İzin vermezler.
Hadi. Sen istemiyorsun değil mi?
Ve yemek yiyeceğim. 2 istemiyorum. 3 izin vermezler. Çok...
Ne olur.
Hayır, ben bir kere telefona bak dedim, bırakmıyorum.
Sen alırsın falan ne oldu biliyor musun? Aşağıda hep küçük çocuklar gidiyor. Ben de inmek istiyorum. Sen de gel. Kerem o şey mola vermiş. Ben de onu beklemek için aşağı indi.
Tamam, sen, o gelince ben seni çağırırım canım.
Ya bak karnım ağrıdı.
Kerem gelmeden.
Hadi sana in dedim ben sana. Hadi bir geçti hadi.
Face of Fury!
Hadi. Bak birkaç zaman sonra biz seni göremeyeceğiz. Telefonla oynayalım hadi.
Sen de gir. Annem izin vermedi. Telefon almana annem izin vermedi.
Hayır, evde oynuyordum.
Kimse oynamıyor diye PUBG arkadaşlar.
Zaten ben PUBG ve Roblox'u sileceğim.
Fist of Fury!
Çok fazla.
O zaman Brawl Stars.
Brawl Stars'ta da benim abonelerim çok seviyor.
Şey arkadaşlar mükemmel olur şimdi PUBG.
Herkes Brawl Stars istiyor sadece.
Bu senin telefonun mu?
Benim telefonumu abim daha sonra verecek.
Ramazan amca. Hadi git izle.
Hayır, inmeyeceğim aşağı.
Ha in. Sakin ol da söyle. Ben aşağıda kedine bakarım zaten. Kedi oynuyor. Bir şey
Hadi bay bay.
Ne?
Kerem şimdi yemek yapacak zaten.
Biraz sonra
He?
ben dedim ki çünkü akşam açarsak ben bakamayacağım. Sen telefonu çek.
Ama ikimiz beraber baktık.
Eğer sen bakmazsan ben.
Kediye bakıp çıkacağım.
Hastanelerimize haber verdi.
Ben biraz sonra gelip alacağım telefonu.
Yaralılar diliyorum. İstanbul'umuza geçmiş olsun diyorum dedi.
Aşağıda bir şeye bakıp geleceğim.
Evet, bu kazayla ilgili detayları aktarmayı sürdürelim.
Dur bir saniye baba.
İstanbul'da Avcılar'da.